Merhabalar ShiftDelete nokta net izleyenleri, ben Korhan Süren.
Ben Kerem Enginer.
Bugün sizlerle birlikte Logitech'in son çıkarmış olduğu kablosuz oyuncu mouse'u olan G dokuz yüz Spectrum isimli, Chaos Spectrum isimli mouse'u inceleyeceğiz.
Evet.
Logitech e, lansmanından beri Kerem mouse'u kullanıyor. Yüzü hala gülüyor zaten kullandığından beri.
Evet.
Detayları Kerem'den alacağız.
Şimdi Logitech G dokuz Chaos Spectrum şu anda şirketin en iyi oyuncu mouse'u e, klasmanında bir amiral gemisi çıkarttılar.
Evet.
E, bu mouse'u üretirken hem tasarım tarafında hem de teknoloji tarafında birçok yenilikle beraber karşımıza çıkıyor. Biz istersen ilk olarak tasarımından başlayalım.
Evet.
Çünkü şöyle bir gerçek var ki bir mouse'un donanımı ne kadar iyi olursa olsun eğer konforlu bir kullanımsa yaşatmıyorsa hiçbir anlamı yok.
Aynen öyle.
E, Logitech de gerçekten bu mouse'da konforu, e, ön planda tutmuş diyebilirim. Yani mouse'u daha ilk tuttuğunuz andan bunu zaten anlıyorsunuz.
Ele oturan bir yapısı var kesinlikle.
Yani süper ele oturuyor, acayip rahat hissettiriyor ve oyun oynarken ki o, e, rahat kalmaya devam etmesi, özellikle işte F P S oyunlarda, işte nişan almalı oyunlarda, e, çok faydasını görüyorsunuz.
Hı hı.
Bu kablosuz bir oyuncu mouse ama aynı zamanda isterseniz kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz.
Evet. Kablolu.
Şimdi tasarım tarafında karşımıza çıkan yeniliklerin başında genellikle kablosuz oyuncu mouse'ları içerisine bir batarya barındırdığı için ağır olurlar, ağır olurlar ve, e, bazı oyuncular ağır olmasından dolayı bu mouse'ları tercih etmezler.
Ağır olur. Aynen öyle. Tercih etmez.
Ama Logitech G dokuz Chaos Spectrum modelinde bu ağırlığı çözebilmek adına lansmanda da zaten söylemişlerdi. Her parçayı, yani mouse'da yer alan tekerleğinden işte tuşlarına tüm parçaları tekrardan tasarlamış ve bu, e, geliştirme sonrasında yüz yedi gram ağırlığında bir mouse ortaya çıkmış.
Oldukça hafif. Kablosuz oyuncu mouse'larına göre oldukça hafif.
Evet, inanılmaz hafif bir oyuncu mouse'u. Ben bunu beğeniyorum. Yani, e, hafif olması benim kullanıcı, e, deneyimime artı olarak yansıyor ama bazı oyuncular da hani ağırlığı kendisi ayarlamak isteyebiliyor.
Bazı oyuncular sevmiyor. Aynen.
Bu mouse'un bence zaten tek eksisi o. Biliyorsun birçok oyuncu mouse'unda böyle demir bilyeler olur.
İçine ağırlık koyup kendi istediğin hassasiyete çekebilirsin mouse.
Aynen. Yani iki ağırlık koyarsan biraz işte farklı olur.
Hı hı.
Hepsini çıkartırsın vesaire.
Evet.
Öyle bir özelleştirme imkanı sunmuyor. E, tasarım tarafında hem solak hem de sağlak insanlar bu, e, mouse'u kullanabiliyor.
Aynı şekilde kullanabiliyor.
Hani bazı mouse'lar sadece tek bir, e, ele hitap ederken burada her iki taraflı bir tasarım var. E, değiştirilebilir tuşlar var. Bu da çok aslında görmeye alışık olmadığımız, yani bazı modellerde var ama, e, o da çok görmeye alışık olmadığımız bir konu.
Evet.
Şu görmüş olduğunuz tuşlar çıkartılabiliyor. Oraya şuradaki düz plakayı da takabiliyorsunuz. Mesela bu şu an sağ el için ayarlanmış bir pozisyonda.
Evet. Baş parmağı sola gelen tuşlara konumlandırılmış.
Aynen, eğer hani solaksanız buradaki tuşları çıkartıp kutudan çıkan yine yön tuşlarını sağ tarafa yerleştirip sol elinizle çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ee, G beş yüz ikide mesela şurada bir tuş daha vardı.
Evet, ben kullanmıştım otomatik.
beş yüz ikiyi kullandıysan.
Evet.
Benim evde mesela G beş yüz iki var. Bunu daha çok E, yani gezdiriyorum, ofiste de kullanıyorum, evde de değiştiriyorum.
Evet.
E, burada o yok. İkili bence daha iyi olmuş. Yani orada böyle elime gelebiliyordu o.
Yeterli. Yani iki tuş bence özellikle oyuncu mouse'larında iki tuş yeterli.
Ama yani şunu söyleyebilirim. Bu mouse bence daha çok böyle işte Counter Strike Global Offensive, Overwatch gibi e, F P S tarzı oyunlarda biraz daha avantajlı gibi görünüyor.
Hı hı. F P S tarzı oyunlarda.
Niye? Hani çünkü üzerinde sınırlı e, programlanabilir tuş var.
Evet.
Hani M M O R P G gibi e, çok makrolu, çok tuşlu bir mouse istiyorsanız hani bu belki oyunculara biraz hitap etmeyebilir ama tabii ki özellikleriyle oldukça üst seviye bir mouse. Onu da unutmamak gerekiyor.
Aynen öyle.
E, bununla beraber ben genellikle kablosuz kullandım ama eğer kablolu olarak kullanmak istiyorsanız şöyle bir e, kablo ile beraber geliyor.
Ne, oldukça da uzun.
Hem uzun hem sarmal kablo düzeninde dayanıklı bir kablo.
Aynen.
Bunu uzatma kablosu olarak da kullanabiliyorsunuz kablosuz için.
Hı hı.
Şöyle oluyor. Hemen şuradan kutusundan çıkartalım. Bir tane aparatla beraber geliyor. Bu aparatı bu kabloya bağlıyorsunuz. Ondan sonra iki nokta dört gigahertz'lik alıcımızı şu wireless alıcısında buna taktıktan sonra hem hani belki şeydir, çekmiyordur, uzanmıyordur. Onun için de uzatma olarak şu şekilde taktığınız zaman bunu bilgisayarınıza takıyorsunuz. Bunu da sonra evet yani hem bu arada şundan da bahsedelim hazır kablodan konuşuyorken, kablolu olarak kullanırken cihazınızı bir yandan şarj edip bir yandan oynamaya devam edebiliyorsunuz.
Birçok opsiyonu mevcut yani. İstediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynen.
Bazı oyuncu mouse'ları mesela şarj olurken kullanılama, kullanılamayabiliyor. Bunda öyle bir e, durum yok. Mouse'un tasarımına baktığımız zaman şu ön tarafta iki tane tuş yer alıyor ki burada D P I ayarını yapabiliyoruz. Bu arada hazır D P I demişken onu da belirtelim. E, G dokuz K Spectrum minimum iki yüz, maksimum da on iki bin D P I sunuyor ki yani on iki bin D P I demek zaten, e, bizim şu an kullandığımız standart monitörlerde en ufak bir harekette mouse'un bir uçtan bir uca gitmesi demek.
Oldukça hassas bir mouse. Buca gitmesi demek yani.
Hani ne olur altmış beş inç ve altmış inç falan bir televizyonda, dört K televizyonda kullanırsınız.
Devasa bir televizyonda istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
O zaman on iki bin D P I'ya ihtiyaç duyabilirsiniz. D P I tuşlarının hemen önünde de tekerleğin modunu değiştiren bir tuş yer alıyor. Biz bunu farklı Logitech, e, modellerinde de görmüştük.
Hı hı.
Bir tane modda böyle tekerlek herhangi bir yere takılmadan çok daha akıcı bir şekilde ilerliyor. Bir diğer modunda da böyle biraz daha, evet, tırtıklı diye anlatıyorum ben onu.
Katman katman olarak.
Böyle biraz daha, e, hissedilebilir bir seviyede kalıyor. İşte ne olur? E, çok bir yer, yani bir yazıyı aşağı indireceksinizdir.
Uzun bir paragrafta geçeceksinizdir.
Evet, böyle tık diye indirirsiniz ama bir şey okuyorsunuzdur takip ederek.
Kolaylık açısından hemen değiştirebilirsiniz.
O zaman da bu işte katmanlı, e, modu kullanırsınız.
Tasarım tarafında şu bahsetmiş olduğum D P I tuşlarının hemen altında bir L E D aydınlatma var.
Evet.
Bu L E D aydınlatma hem D P I ayarı yaptığınızda hangi D P I'ye geçtiğinizi size gösteriyor.
Hı hı.
üç tane farklı L E D var çünkü burada. Hem de şarjı bitiyorken, e, mouse'un şarj, evet, uyarıyı oradan anlayabiliyorsunuz.
Uyarı veriyor.
L E D aydınlatma tarafında da tabii ki bir oyuncu mouse olduğu için farklı yerlerde de L E D aydınlatmalar var.
Alışık olduğumuz gibi.
Aynen, mouse'un hemen alt tarafında şu G yazısında, hatta şu anda açarsam şu şekilde izleyicilerimiz de görebilirler.
Evet, görebiliyoruz.
L E D aydınlatmalar var. Bu L E D aydınlatmalar tamamen Logitech yazılımı üzerinden kişiselleştirilebiliyor.
Hı hı.
Hani sabit bir renk yapabilirsiniz. Şu anda olduğu gibi farklı renklerde geçişlere yapabilirsiniz. Geçiş efektleri var yine, işte nefes alma gibi farklı geçiş efektlerini kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin, e, zevkinize kalmış. E, kablosuz bir oyuncu mouse'u dedik. E, pil süresinden de bahsedelim. O konuda da Logitech oldukça iddialı. Ben de gerçekten vaat edilen sürenin, e, gerçeğe, gerçeğe de yansıdığını söyleyebilirim. Eğer, e, ışıklandırmayı kullanmazsanız, L E D aydınlatmalar kapalıyken otuz iki saat, ışıklarla beraber de yirmi dört saat bir kullanım süresi sunuyor ki ben ışıklarla beraber kullandım. Gerçekten yirmi dört saate yakın bir, e, kullanıcı deneyimi sunuyor.
Hı hı.
Bununla beraber aslında çok daha fazla diyecek bir şeyim yok. Fiyatı henüz belli değil.
Evet.
E, biz Logitech lansmanında, e, sorduğumuzda tam kesin olmamakla beraber beş yüz liraya yakın.
Ki tahminler de o yöndedir zaten. Yeni çıkacak üst segment oyuncu mouse'larında
Evet, yani fiyat bir mouse olarak düşündüğünüzde evet pahalı gelebilir.
oldukça yüksek.
Ama bu mouse gerçekten profesyonellere yönelik, yani ciddi rekabetçi oyunlarda, e, bir başarı sağlamak isteyen e-sporculara yönelik ve oyun oynamayı gerçekten çok ciddiye alan insanlara yönelik olduğu için ve bir sürü yeni teknolojiyle beraber işte, e, aslında şeyden bahsetmedik, orayı da, e, hemen bahsetmiş olalım.
Hı hı.
E, kablosuz oyuncu mouse'larında genellikle tepkime süresi problemi olduğu için e, oyuncular kablolu mouse'ları tercih ederler ama Logitech bunun zaten grafiklerini de yayınladı.
Evet. Pek tercih edilmez.
Geliştirilen yeni teknolojiler sayesinde G dokuz yüz her ne kadar diğer oyuncu mouse'ları gibi iki nokta dört gigahertz bandından bağlansa da bir M S tepkime süresi veriyor ve işte Razer gibi, SteelSeries gibi birçok rakibinin kablolu mouse'uyla aynı, e, tepkime süresini veriyor.
Hı hı. Aynı.
Bu mouse'un zaten bu kadar özel olmasının sebebi bu. Yani ben, e, açıkçası hani bir Counter Strike oynarken kablolu bir mouse'la oynadığım zaman o kablo benim özgürlüğümü kısıtlıyor. Çünkü hareket ettiğiniz alana o kablo da hareket ediyor ve takılıyor, bir şekilde siz onu hissediyorsunuz.
Aynen. Takılıyor.
Kablosuz mouse'da bunu kesinlikle yaşamıyorsunuz. Bir de G dokuz yüz kadar hani böyle her tarafından konforun aktığı bir mouse kullanmak gerçekten çok üst düzey bir deneyim. Eğer siz de, e, ciddi anlamda bir oyuncu ekipmanı almak istiyorsanız, bu konuya yatırım yapıyorsanız, oyun oynamayı çok ciddiye alıyorsanız benim, e, şu ana kadar, e, kullanmaktan en çok keyif aldığım mouse diyebilirim. Şiddetle öneririm.
Aynen öyle. Oldukça başarılı bir cihaz.
Ama yani kabul ediyoruz, fiyatı evet herkese hitap etmiyor.
Evet.
E, ama özellikleri de, e, ona göre diyelim.
Evet, Logitech G dokuz yüz Chaos Spectrum incelememiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki incelememizde görüşene kadar hoşça kalın.
Hoşçakalın.